İğnesini yaptım, yarım saate kadar bir güzel uyuyuverir.
Oy benim zavallı babacığım. Ha bugün çok üşümüş. Üstelik yine de televizyona çıkamamış.
Yarın yine çağırmışlar değil mi? Demin öyle söyledi.
Ha, sanki devlet dairesi. Bugün git yarın gel.
Yok ya, bu durumdayken yarın gidemez.
Gidemez tabii. Onun yerine ben giderim.
<laughs>
Niye gülüyorsunuz?
Olur mu evladım? Babanı muhtar olduğu için çağırdılar.
Mahalle hakkında açıklamalar yapsın diye. Sen çıkıp ne söyleyeceksin kızım?
Bir şey söylemem şart mıdır?
Kızım sen manken misin? Bir şey söylemeyeceksen neden televizyona çıkacaksın? Hasta bu ya.
Hasta olan babamdır da.
Tamam tamam. Baban da inşallah yarına kadar iyileşir. Hadi Gonca Gül.
Gidiyor musun? Oh.
Gidelim Fadimeciğim. Hadi canım, geçmiş olsun. Terlerse çamaşırını değiştiriverirsin. Ayrıca bir saat sonra yine ateşine bak. Yükselirse dediğim haplardan bir tane verirsin, tamam mı?
Hadi hoşça kal Fadime.
Küle küle Gonca Gül.
Sahi ya, babanın yerine sen televizyona çıksan ne matrak olur değil mi?
Hadi takılma kıza, hadi.
<laughs>
Takılma bana, çok hassasımdır. Canım babacığım benim.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Eski İstanbul mahallelerini tanıttığımız bu programda sizleri bu hafta Üsküdar'ın Salacak Mahallesi'ne götürüyoruz. Geçmişi hayli eskiye uzanan bu mahalle Kız Kulesi'nin arkasında yer almaktadır. İstanbul'un Boğaz'a hakim en eski semtlerinden biridir.
Ha bu mahalle İstanbul'un Maltepe semtine olup çok bir tarihi mahalledir. Haçan sayın seyirciler. Şimdi sizleri ha bu mahalleye götürüyoruz. <laughs> Bu mahallenin muhtarı çok sevilen bir adam olup şu anda evinde salya sümük yatıyor. Çünkü neden sebep? Ha bu soğuklarda üşüttü. <laughs> Gözüktüğü gibi ha buraya tarihi evler dolu. Eski kültür medeniyetleri aynen muhafaza ediliyor. Neden dersen kimse de para yok da evini yenilemiyor. Şimdi de ha bu mahallenin insanlarını tanıyoruz. Hepsini stüdyomuza alıyoruz. Evet sayın seyirciler. Önce bakkal Osman Bey'i tanıyoruz. Gel hele.
Sayın Bakkal Osman Bey, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Bakkal Osman.
Onu biliyoruz. Yani neyin nesisin? Kimlerdensin? Nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun? Konuş ha bakkal, niye susuyorsun?
16 yıldır bu mahallede bakkallık yapıyorum. Evliyim, 3 çocuğum var.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyor musun? Gülmeyin de, gülmeyin. Ha buraya sunuculuk ediyoruz. Git bakkal, git bakkal. Gel bana. Minik Etem, siz ha bu mahallede manavcılık ediyorsunuz, değil mi?
Evet efendim, ben manavım. Müşterilerimi çok seviyorum.
Allah razı olsun. Peki müşterilerinize ha bu ekrandan neler tavsiye ediyorsunuz?
Efendim ben herkese bu soğuklarda portakal tavsiye ediyorum. Bol bol portakal yesinler, gripten korunsunlar.
Hep birlik olup manav Ethem'i alkışlıyoruz. <laughs> Ve şimdi de karşımıza Sarhoş Şevket'le eşi Susam Hanımcığım geliyorlar. <laughs> Ha bunlar mahallemizin mutlu bir çifti olup kutsal beraberliklerini yıllardır sürdürüyorlar.
Elbette.
Benim sayemde.
Karı fedakar karıdır sayın seyirciler. Herif de mutluluğundan her gece içi.
Zıkkım içsin zıkkım. Ay kuruttu vallahi gül gibi hayatımı. Beni ne doktorlar ne mühendisler istedi de. Kör alasıca. Hadi gel.
Ha böyle mutlu olmak isteyen, yuva kurmak isteyen bir çift daha aha burayadır.
Suzan.
Şimdi de şoför Ali ile kuaför Behye geliyor. Uy, hoş gelmişsiniz. Nasılsınız? Gelecekte neler düşünüyorsunuz? Evlilik işi ne oldu ula?
Buyur sen söyle.
Olur mu canım, sen söyle. Karar verecek olan sensin.
Hayatım benim kararım önemli değil ki.
Doğru, senin değil, annenle ablanın kararı önemli. Benim kararım önemli değil.
Hayatım benim kararım önemli değil, seninki önemli diyecektim. Lafı tıktın ağzıma. Ayıp yani, olmaz ki böyle.
Senin yaptığın daha ayıp. Beni milyonlarca seyircinin önünde küçük düşürüyorsun. Sanki evlenelim evlenelim diye sana yalvarıyorum.
Bana bak. Benim tepeme attırma vallahi. Yoksa yani vallahi billahi.
Beni tehdit edemezsin sersem.
Aa, sersem dedi. Gel. Gel buraya Behiye.
Bu mahallede ha böyle işte mutlu insanlar yaşay. <laughs>
Aa şekerim, herkesle konuştun. Ben çıkmayacak mıyım?
Çıktın işte da.
Öyle mi?
Çıktın da mevsimsiz çıktın. Zamanını beklemeye dayanamadı karı.
Adım Müzeyyen. Yaşım mühim değil. Bu mahallede doğup büyüdüm. Hiç evlenmedim. Bakireyim. Aradığım erkekteki vasıflar... Aa, aa, aa,
Müzeyyen Hanımcığım, çok fırsatçısın. Ha buraya evlenme teklifi okumayınız lütfen.
aa.
Değil mi? Hadi bakalım.
Kendine eş bulmak için ekrandan yararlanmak çok ayıp.
Aa.
Ben çıkıp da 12 yıldır dul olduğumu, askerde bir oğlum olduğunu, üniversiteye giden bir kızım olduğunu, Allah izin verirse hayırlı bir koca aradığımı söylüyor muyum hiç?
Anne ne uyanıksın, söyledin ya işte.
Gonca Gül sus, yürü!
Aha gördüğünüz gibi sayın seyirciler. Gitsene Gonca Gül. Kız gitsene. Ha bu mahallede çok bir çeşit insanlar yaşıyor. Hepsi birbirinden renkli, hepsi iyi kalpli, hepsi kötü kalpli. Uy, ula ne dedim ben? Ne bileyim, ha böyle çeşit çeşit insanlar yaşamaktadır. Ha bunların yani sıra, yukarı mahallede, villalarda zengin insanlar yaşıyor. Onlar da bir çeşittir. Onları da zaman zaman aramızda görüyoruz. Yani demem o ki, ha bu mahalleyi size tanıtmış oluyoruz. Bir dahaki programa kadar hoşça kalın sayın seyirciler.
<coughs> Fadime. Fadime. Fadime.
Oy, kalktın mı babacığım?
Kızım 50 defadır bağırıyorum, niye cevap vermiyorsun?
Duymamıştım babacığım. Stüdyoya gitmiştim de.
Ne stüdyosu?
Televizyon stüdyosu.
Bana televizyondan bahsetme. Hadi ver ilacımı ver.
Peki babacığım.
Yarın iyileşsem bile televizyona çıkmayacağım.
Adamlar kiminle konuşacaklar?
Ben karışmam, gelip seninle konuşsunlar.
Benimle mi? Oy, yoksa rüyam gerçek mi oluyor?